Oyun şu an altmış F P S.
Benim yirmi.
Oğlum şu oyunu umarım
Kaldır var yeni oyunda.
Uzun zaman bekletmezler yine ya. D L C M L C gelir bu oyuna yine.
Aa, yerliler var solunuzda, dikkat edin.
Ne yapıyor yerli otuz bir şey? Yerliler sikişiyor. Biri Jirox'a benziyor.
Nerede?
Yerli sakso çektiriyordu yemin ederim.
Yerli sakso çektiriyordu, ben de gördüm. Bu ne oğlum?
Çok iyi değil mi?
Kemal Kılıçdaroğlu beni dövüyor beyler. Bunu A haber atsanıza.
Sen ha?
A haber atın bunu.
Hangi
Kaldır beni.
Kaldırmasanıza.
Son dakika Kemal Kılıçdaroğlu.
Kanka bir kağıt var, okusana şurada. Belki yararlı bir şey var.
Beyler Eray. İyi günler asker.
Orası çocuğu ne yaptın?
Life could be dream. Life could be... Aa, anahtar buradaymış oğlum mallar.
Aa buradaymış lan harbi.
Aa tamam, Eray yokken yapalım.
Bitirseniz oyunu.
Adım hepin altında geçsin.
Eray ekran çalım istersen.
Ben açamam ama.
Ben var ya ekran açsam.
Bana açsın.
Burada nasıl bir yaratık olabilir? Orospu çocuğu.
Eray doğru yoldasın.
Ben tırmanıyorum oğlum.
Evet tırman bakayım.
Meşalelerdi dur ananı sikeyim.
Aa. Tırmandın mı?
Bu ne koparttı beni.
Abi bu nasıl?
Ananı ama ben nerede başladım oğlum?
Kanka Eray arkana Eray arkanda A yazısına baksana. Arkanda A yazısına bak.
Öldüm. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, biri kaldırsın.
Bu evi kim, bu evin şeyini kim yaptı?
Ben yaptım da dur bakayım.
Ebo'nun.
İhtiyaç.
Aa, ev bitti.
ya Evin içine yetmezse Sercan kırdı değil mi onu?
Kırmadım, tekrardan yapabiliyorsun onu.
evet, Bu, ha.
Tamam tamam.
İyisin.
Tamam.
Nasıl yapılıyor hızlıca bir daha? Nereye nasıl yapılıyor?
Allah Allah.
Var var var.
Bir dakika.
Ne oldu bana?
Sing me, sing me, sing me,
Var mı aklına başka şaka gelen?
Ebo Bone'nin gülmesini yapsana.
Eray tahtadan çubuk yaptım. Tahtadan çubukla iki tane adam öldürdüm. Gelsenize buraya. Aşağıya. Aşağıya doğru gidiyorum, gelin kanka.
Hobbit niye aşağıda?
Evet evet sağdaki lan.
<laughs>
Bana bir sövüyordur şu an.
Lan Fındık Niyazi. Sinirlendin mi lan?
Beni kaldırmanız lazım. Tutun beni. Beni tutun.
Ağlama lan orospu çocuğu.
Aa! sıfır sıfıra geç dedik bak, itilaflara bak.
Direkt Ya.
Başladık.
Bir bari bir beş dakika.
Gerçekten.
Eraycığım gel buraya. Buranın bak bir hikayesi var. Bak.
Anlat abi.
Buranın bir hikayesi var. Buradaki adamlar ilk e, Homo sapiens zamanlarında, tabi o zamanlar cahiller kendi tanrılarını arıyorlar.
Beyler bakın ne yapacağım.
Burada adamlara adak adayaraktan tanrılara onlara yemek vereceğini düşünen bir kabile kendileri.
Evet. Aha.
Bak buradaki yemekleri de yanında rahat bir şekilde görebilirsin. Bak etraflarını etler falandır, barikatlar dizmişler. Bu kabile neyden peki yok olmuştur?
Neyden?
Cehaletten yok oldular. Adamın kafasını taşla ezmişler. Gördün mü?
Bak bak Eray.
Anladım.
İşte biz bunlar olmadık. Durmadan ilerlemeye çalışıyoruz. Geoid bir yapı yani, anladın mı? Ben atlıyorum bu arada, haberiniz olsun.
Dört tane.
Sercan kemik ver.
Kanka ben aynı loot'u sen de yapıyorsun ya.
Dört koldan taciz.
Aha, Doğdum. Tamam, e, neredesiniz?
Eray sol altta deri torba var. Onlara
Heh gördüm.
Ben de.
Bu ne ya?
Ne diyorsun?
Eray kahve burası değil bu arada, parlayan yer bende.
Evet burası değil. Daha ileride.
Solda oğlum.
Oğlum korktum lan.
Biri bağırdı.
Biri git diye bağırdı. Ananı s**eyim ya.
Biri bağırdı.
Buradan aşağı ineceğiz.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Kanka burada ya, ya, gulyabani var.
Aşağı aşağı.
Varsa iki tane amı kesin vardır.
Bak biri chatten dedi ki fragmandaki çok önemli kadın.
Kadın.
Hanımefendi hayırlı akşamlarınız olsun.
Dur dur.
Bekleyin durun bakayım şimdi.
Dur.
Bekle.
Öldürdüm.
Dur diyorum ki orospu çocuğu dur diyorum değil mi? Orospu evladı.
Domal dedi.
Düşmanı
Dur.
Direkt, direkt domal dedi orospu
Kadın niye öldürdüm? Kadın niye öldürdü?
Anlamıyor ki ya Ayberk öküz bir dur.
versin ya. Ha?
Değildir ya.
Kanka ona benziyor bu arada. Saçlarının onun, onun da.
Ne yapıyor kadını yedin içtin amına koyayım.
Devir hatta
Ayberk.
Kanka.
Kanka alakası olur mu?
Kanka,
Beyler bir gitsenize buradan.
Çekil bakayım bir. Ben bir inceleyeyim ben bir çekileyim bakayım.
Aa,
Arkadaşlar bu bizim aradığımız kadındı diye biliyorum ben.
Ben de öyle
Tipe baksana.
Aminasyon ne amına koyayım?
altmış sekiz kişi girsenize şu eve sığamıyoruz. Sığamayacağız galiba.
Sabahtan beri bağırıyorsun. Amına koydum.
Geldim.
Al şunu ya.
Gelin abi,
Odun çaldım lan bir yerden Evos.
buraya.
abi.
Odunları toplayın şuraya ya. Herkes çalışmıyor. Bu ne yapıyor?
Ben mi?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir işim vardı.
Oğlum sen?
Oğlum vallahi boş durmuyorum kanka. O odun kastım getirdim bak gördün zaten. Evi bir analiz ettim. Geldim ondan sonra.
Abisi gibi hissettim kendimi.
<laughs> Allah Allah.
Mandalina.
Bir anda niye korktun ya?
Ya kendimi gerçekten bir şey yaptım zannettim ya kanka.
Gel şey yapalım biraz daha odun.
Heh.
İkinci evi de yapalım. İkinci evi sen belirlersin.
Emir, ne yapacağız şimdi?
Güzel bir zemin de yaparız.
Tamam gel.
İstediğin boyutta.
Çok kötü ya bu benim.
Buraya mı giriyoruz?
Evet buraya.
Gelin abi toplanın.
Arkanızdan Gül Yabani geliyor.
Gül yabani.
Gül Yabani kim?
Geliyor.
Kanka! Kanka!
Kanka.
Ya bu sesler ne ya?
Altıma sıçtım ya.
Çok korktum.
Ben kıstım.
Çok
Burada Gollum gibi gidiyor.
Ay bir de envantere bakıyordum.
Titredim.
Hadi girelim.
Bunu siker. Bak lan.
Kardeşim benim. Hap var mı ya?
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Hap var mı? Ben uyuşturucu varmış.
Evet. Gel yanıma.
Sen ne yapıyorsun lan durup durup?
Ya. Şuraya bak. Bakıyor musun adama?
Çilek içiyorum ya, suyum yok.
Gülene kadar kadın stand-up çizelim.
Çekil, bomba atacağım Ebo.
Ee, kuru fasulye bebekler mi var?
Çocukları öldürün. Bebekleri Bebekleri öldürün.
Çocukları öldür. Öldür çocuğu.
Bebekleri öldürün. Gel, gelin şuraya.
Bebek
Mermi nerede?
Abi dört beş kişi toplanın, bebekleri öldürelim gelin.
Öldürdüm.
Mermi nerede? Mermi nerede aldınız?
Bebek down.
Tek tekten mi öldürdün?
Burada.
Sonra bıçak.
Koy. Bıçağı koy, bir de bantı koyacaksın. Bir tane bant.
Bant. Aa. E bunu nasıl alıyorum şimdi peki?
Bant nerede?
Yapıyorsun, craftlıyorsunuz şey çarka tıklayarak.
Ha.
Ba bant nerede?
Bant direkt aşağı ortada, direkt ortada, direkt aşağıda ortada.
Envanterde. Hah, gördüm. Kocamanmış ama.
Mavi kocaman.
Oy, lan oğlum oyun yürümüş ha.
Kanka geldim de.